Evlatlar, alplar, gayrı fethe yürüyeceğiz. Hedefimiz Koyunhisar'dır. Köprühisar, İznik yolunun hakimiyetini almamızı sağladı. İnşallah Koyunhisar'ın fethi de Bursa yolunun hakimiyetini almamızı sağlayacak.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah beyim de diyeydin çaşı çalardık.
Aktemur, bizim çaşıt hala gelmedi mi?
Şimdilerde gelir beyim.
Vaktiyle Aktemur'a dediydim. Koyunhisar'da çaşıtımız vardı.
Beyim.
Beyim, daha Köprühisar'ı almadan Koyunhisar'a mı gözünü dikersin?
Benim gözümü diktiklerimi ve düşüme kattıklarımı hele bir bileydin. O vakit gözüne uyku girmezdi.
Eyvallah.
Anlat hele Kutlu.
Beyim. Evvela aldığımız darbeler bunları pek mesut etti. Eğlence tertip ettiler ama ertesinde Köprühisar'ın fethi onları tarumar etti. Derhal köylerdeki ve civar hisarlardaki askerleri Koyunhisar'a çektiler. Tekfur Bursa'ya telaşla varmıştır. Bizi beklerler beyim. Bunlar da haritalardır beyim.
Bekleyecekler ya. Bekleyecekler. Korkacaklar. Hatta gözlerine uyku dahi girmeyecek. Tarumar olacaklar.
Ama hiç beklemedikleri anda Koyunhisar Türk'ün mülkü olacak. Ama evvelinde başka bir icraatımız var. Koyunhisar'dan evvel bazı mülklerde birlenerek bizi öldürmek isterler. Evvela onların üstüne yürüyeceğiz.
Beyim. Beyim gözcülerimizden malumat vardır. Esrigün Hatun uçlardadır. Yenişehir'e gider.
Ha. Alplar, yeni şehre gideriz.